Lansweeper Türkiye Distribütörü Siber'den herkese merhabalar. Benim ismim Ömer. Bugün sizlere Lansweeper'ın e, genel sunumunu yapıyor olacağım. Sunumumuza başlamadan öncesinde Lansweeper nedir, amacı nedir, tam olarak ne iş yapar, bunları kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikli olarak Lansweeper, sistemdeki tüm ağ varlıklarının taramasını gerçekleştiren, keşfeden ve raporlayan bir yazılımdır. Temel özellikleri keşif ve envanter olarak nitelendirdiğimiz bu yazılımda e, S N M P protokolü sayesinde interface bilgileri toplanabilir. Ağın tümünde olan kullanıcılar, cihazlar ve benzeri, e, varlıkların taramaları yapılabilir. Gelin hep birlikte Lansweeper'ın bize neleri görüntüleyebildiğine bakalım. Şimdi öncelikli olarak giriş yaptığımız zaman karşımıza bir dashboard'umuz çıkıyor, ana sayfamız çıkıyor. Bu ana sayfamızda, e, bir takım spesifik raporlar var. Bu raporlarımızdan birisi son görülen varlıklar, son görülen kullanıcılar, e, grafiksel raporlamalar, e, ve marka özelindeki, e, bir takım, e, grafik raporlamaları yer alıyor. Sonrasında serverlar, yazılım, donanım, domain üzerindeki, e, ve helpdesk üzerindeki raporlamalarımızı görmemiz mümkün. Bu kısma istersek bir widget ekleyebiliriz her tabın altına veya yeni bir tab oluşturabiliriz. Mesela örnekte olduğu gibi bunları kendimizce taşıyıp, e, kullanmak istediğimiz örnek bir raporu, e, bu kısımlara ekleyebiliyoruz. Bu raporun tip, tipinde bir grafik olarak veya bir, e, metin olarak belirleyebiliyoruz. Şu an tabii rastgele ben eklememi yapıyorum. Sizlere bunu aktarmak için canlı bir, e, eklememiz olmuş oldu. Akabinde bu kısmı da yenilediğimiz zaman test tabımız elimizin altında yer almış oluyor olacak. Sonrasında varlık tipleri olarak bize neleri gösteriyor? Bunları paylaşmak isterim. Varlık tiplerimiz olarak bilgisayarlar, e, sanal sunucular, printerlar, e, güvenlik kameraları, televizyonlar, masa telefonları, e, endüstriyel cihazlar. İşte bu endüstriyel cihazlardan kastım el terminali olabilir, C N C'ler olabilir, network cihazları, işte access point, switch, router, firewall ve benzeri, işte mobil cihazlar, N A S cihazlar, Linux cihazlar, Mac cihazlar e, ve buna benzer aklımıza gelebilecek birçok yapıdaki, e, birçok tipteki varlığı tarayabiliyor. Şimdi gelin bir varlık içerimiz içerisinden hep birlikte bakalım bizlere neleri gösteriyor. Şimdi RAM bilgisini görebiliyoruz donanım olarak. İşletim sistemi e, bilgilerini, daha sonrasında işlemci, varsa şayet ekran kartı bilgilerini, disk yapısını, cluster yapısını bu bir sunucuysa, hangi porta bağlı çalıştığını, e, seri numarası ve M A C adresi bilgilerini görüntüleyebiliyoruz. Config tarafı altında e, cihazımızın işletim sistemi, işlemci durumları, işte e, performans bilgileri, yüklü olan sertifikalar, daha sonrasında hardware tarafında e, cihazımızın işlemci bilgisi, BIOS bilgisi, işte U S B durumu, memory bilgisi, eğer ki bu bir laptopsa batarya bilgilerini görüntüleyebiliyoruz. E, daha sonrasında bu cihaza bağlı olan mouse, klavye, printer gibi yan aksesuarları da ekleyebiliyoruz. Tabii bu printer yan aksesuardan kastım U S B ile bağlı olmuş olması durumunda ama I P ile olan bir printer'ı zaten <clears throat> bizimle e, interface bilgilerini aktararak paylaşıyor. Sonrasında monitör, bağlı monitör bilgisini görebiliyoruz. İşte network kartlarımız varsa bunları, disk, cluster yapısını ve user logon bilgilerini görebiliyoruz. İşte en son ne zaman hangi user e, giriş yapmış, bu user'ımız hangi grupta, e, hangi organizasyonel unit'e bağlı hareket ediyor, bunu görebiliyoruz. Yazılım bilgilerini, performans raporlarını, uptime raporlarını, e, event log raporlarını, lokasyon raporunu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi lokasyon raporumuzda da bir çizim programı aracılığıyla çizilmiş bir mimari çizimi bu kısma ekleyip, bu e, sayfamıza ekleyip akabinde de bununla ilgili bir topoloji takibi sağlamak açısından e, bunu konumlandırabiliyoruz bu varlığımızı. Tabii e, bu özelliğin daha gelişmişi cloud sürümümüzde mevcut. Cloud sürümümüzde de bunu otomatik olarak sağlıyor. Fakat bunu bir sonraki bölümümüzde sizlere aktarıyor olacağım. Ek bir sürpriz özelliğiyle birlikte. Evet, daha sonrasında doküman ekleme, yorum ekleme veya bu cihazla bağlantılı olan ticket'ları görebilme gibi Helpdesk tool'umuza da değineceğim sunumumuzun devamında. Son olarak da e, tarama raporlarına ve Q R koduna kadar e, bir bilgi paylaşabiliyor. Bu Q R kodu da teknik birimlerin, yerinde müdahale veren teknik birimlerin e, operasyonlarında işleri kolaylaştırıyor. Mesela bu Q R kodunu taratıp bilgisayar ve tabletten bağlanmak istediği zaman bir kullanıcı e, bununla ilgili bilgileri, interface bilgilerini aynı burada bizim görüntülediğimiz gibi görüntüleyip takibini yapıp yorum bilgileri de girebilir. İşte şu, bugün örnek vermek gerekirse ayın e, yirmi biri, yirmi bir Kasım, yirmi bir Kasım'da şu işlem yapıldı, bu işlem yapıldı gibisinden görüntüleyebilir. Sonrasında raporlar kısmımız var. Bu raporlar kısmımızda ilk ana sayfada görüntülediğimiz raporlarla e, ilişkilendirilmiş ve bunların kaynağı olan bir e, sekme tab olarak bunu nitelendirebiliriz. Bu kısma da Lansweeper'ın e, rapor kütüphanesi üzerinden de e, hazır template'lere erişebilirsiniz. Ve bu hazır template'leri de rapor editörümüz içerisine kopyala yapıştır yaparak bu raporlarımızı çalıştırabilirsiniz. Gelin hep birlikte bir rapor oluşturalım. Manuel rapor. E, bu arada S Q L tabanlı e, bu raporlarımız koşuyor. Fakat S Q L'den anlamayan birisi bu kısımda e, kolon belirlemek için burada görmüş olduğu seçenekleri seçip kendi isteğine ve raporlama isteğine göre e, bir rapor oluşturabilir. Test e, deneme bir iki üç dört diye bir rapor oluşturalım. Ve bunu save and run dediğimiz zaman karşımıza seksen dokuz adet bu e, oluşturmuş olduğumuz template üzerine e, raporlama gelmiş oluyor. Biz bunu Excel olarak C S V veya X M L formatında export edebiliyoruz. Dış kaynağa aktarabiliyoruz. Veya daha fazla rapor indirmek için de e, biraz önce bahsettiğim gibi Lansweeper kütüphanesine de erişebiliyoruz. Sonrasında yazılım raporlarımızı görebiliyoruz. Network'ümüzde hangi yazılımların yüklü olduğunu, kaç bilgisayarda yüklü olduğunu ve versiyon bilgilerini ele alabiliyoruz. Bu asıl püf noktası Lansweeper'ın tarama dediğimiz. E, bu taramanın kaynağı da bir e, aslında istek, talepten doğuyor. Bu talepte de şöyle istekte de aslında biz neyi taramak istediğimizi kafamızda belirleyip ona göre bir e, yapılandırma yapmamız gerekiyor. Şimdi bu bir domain üzerinde olabilir. AirWatch, işte varlık tipi, Amazon servisleri, Chrome servisleri, Azure, işte bir I P aralığı üç yüz altmış beş, işte bir e, bilgisayar veya Event Log veya bir domain üzerinde tarama gerçekleştirilebiliyor. Bu kısma ekledikten sonrasında bir de tarama dışı varlıklarımız var. Misal veriyorum. Bu taramayı gerçekleştirecek bir yapı. Ee, eğer sadece bilgisayarları görmek istiyorsa veya telefonları görmek istiyorsa Telefon dışındaki bütün varlıkları bu kısımdan seçip tarama dışı varlık olarak belirleyebiliyor. Misal veriyorum, bir bilgisayar görmek istemiyorsunuz veya bir I P'ye bağlı bir cihaz görmek istemiyorsunuz. Onu tarama dışı belirleyip burada görüntülemiş olduğumuz varlık raporumuzdan e, dışlayabiliyorsunuz. Varlık raporumuzda çıkmamış oluyor. Ve son olarak bu hedeflerimizi belirledikten sonrasında credential bilgilerimizi girip, kimlik bilgilerimizi girip, işte bu domain olursa Windows, global Windows bilgileri, işte S N M P protokol, aslında bu kısım çok önemli. Bu S N M P protokolle de e, eğer ki e, S N M P protokol switchlerde aktif olmazsa bize interface bilgilerini de sağlayamayacağı gibi switchlerin port numaralarına ve switchlerin detaylı raporlarına da ulaşamamızı sağlayacaktır. Bu iki credential ilk başta bizim için çok önemli. Daha sonrasında Linux cihaz varsa S S H credential, işte VMware üzerinde sanal sunucularımız varsa root veya Citrix tarafında varsa onların da credential bilgilerini girip e, map ettik, etmemiz bizim için yeterli olacaktır. Veri kütüphanemizde de e, bizlere aslında e, kullanıcı dokümanı gibi, işte kullanıcımız helpdesk'e bağlandığı zaman nasıl işliyor, bunu nasıl görüntüleyebiliyor veya işte bir kullanıcı yardımı işleri pratikleştirmek adına destek tarafında e, doküman ekleyebiliyoruz. Sonrasında deployment paketimiz var. Bu deployment paketimizde de e, hazır template'leriyle bir paketin yüklenmesi, komut çalışması ya da proses sonlandırması gibi görevleri istediğimiz varlıklara gönderebiliyoruz. Tabii bu özellik şu an için sadece Windows'ta e, aktif durumda çalışıyor. Fakat ilerleyen zamanlarda Mac ve Linux tarafına da bir güncelleme geliyor olacaktır. <clears throat> Yetkilendirme kısmımızı göstermek isterim ben sizlere. E, bu yetkilendirme tarafımız altında da e, şöyle göstereyim. Evet, yetkilendirme kısmımızda da bir e, kullanıcı ekleyebiliyoruz. Domain kullanıcısı ekleyebiliyoruz ve bu kısımda da bu kullanıcıların hangi kısımları görüntüleyebildiği, hangi kısımda hangi müdahale yapabildiği ve helpdesk tarafında özelle yetkiler atayabiliyoruz. Bir yetkilendirme sistemi de mevcut kısaca. Sonrasında bir alert sistemimiz var. Rapor alertlerimiz, biraz önce bakmış olduğumuz raporlar kısmındaki alertlerimizi belirli zaman aralıklarında e, belirli formatlarda belirlemiş olduğumuz mail adreslerine otomatik olarak iletebiliyoruz.
Sonrasında e, Helpdesk tarafında e-mail ayarları yapabiliyoruz. E, bu açılmış olan ticket'ların otomatik gitmesi gibi e, ve Helpdesk'i de sizlere şu şekilde göstereyim. Helpdesk kısmımızda da bir ticket'la ilgili kullanıcı tarafından açılan ticket'larda e, bir statü değişikliği veya herhangi bir değişiklik yapmamız durumunda kendisine otomatik olarak kullanıcının kendisine e, mail gönderimi sağlanabiliyor. Bunun için de bahsettiğim gibi bir yapılandırma gerekiyor. Ve Helpdesk tool'umuzda ayrıyetten normal lisanslarda bir adet teknisyen ücretsiz gelmesiyle birlikte ekstradan satın alım durumu olması halinde de e, birden fazla e, agent kullanılabiliyor. Fakat birden fazla agent için de dediğim gibi ekstra satın alım e, bu kısımda şart. Onu da belirtmekte fayda var. Evet. Daha sonrasında da e, bu kısımda da benim sizlere başka gösterebileceğim hani şu an için bu kadar. Bu kısma kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, önümüzdeki bölümde sizlere cloud sürümümüzün e, özelliklerini ve artı iki avantajını sizlere bahsediyor olacağım. E, hepinize şimdiden iyi günler dilerim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.